Bu 5. video, buraya 5. video yazayım. Şimdi Hermityen işlemcilerin özdeğerlerinin ne diyor? Gerçel olduğunu gösteriniz diyor. Bir şeyin özdeğerlerin bir işlemcinin özdeğerini nasıl anlayabiliriz? Özdeğer denklemini yazarak anlayabiliriz. Bir A işlemcimiz olsun. A işlemcimizi psi x dalga fonksiyonuyla, öz fonksiyonuyla çarpıp bir A özdeğerli bir UM fonksiyonunu elde edelim. Yani A özdeğerli psi fonksiyonunun A işlemcisi olduğunu söylemeye çalışıyoruz burada. Ulan ucu doldurduk. Ucum bitmiş arkadaşlar. Ne diyordu soruda? Hermityen işlemcilerin özdeğerlerinin gerçel olduğunu gösteriniz diyor. A bir işlemcimiz olsun. Psi onun öz fonksiyonu olsun. A da özdeğer denklemimiz olsun. Bizden bunun gerçel olmasını istiyor. Gerçel olabilmesi için bu sayıyı yani bunun tamamen eşleniğini almamız gerekiyor. Neredeydi o? Özdeğerleri gerçeldir. Şurada gördüğünüz üzere bir önceki kağıtta göstermiştim. Eşleniğini aldığımızda biz gerçel sayıları bulmaya gidebiliriz. Şimdi her iki tarafın, bu denklemin her iki tarafın eşleniğini alırsak nasıl bir şey çıkaracağız? Hemen yazalım arkadaşlar. A'nın eşleniği, psi dalga fonksiyonumuzun eşleniği, A işlemcisinin eşleniği diyeyim. A öz değerimizin eşleniği, bir de psi dalga fonksiyonumuzun eşleniğini yazmış oluruz. Şimdi burada bir farklılık yapmamız gerekiyor. Şu kısmı psi'nin eşleniğiyle, bu kısmı da psi'nin kendisiyle çarpıp her iki tarafında integralini almamız lazım. Niye? Nerede o şey? Şunu uyguluyoruz. Şu son yazdığımızı uyguluyoruz. Şurayı. Yani şuraya gitmemiz lazım bizim. Buradan da öz değerinin kendisini çıkarmamız gerekiyor. Yani öz değeri bulmaya çalışıyoruz. Bunu yaparsak integral içinde yazalım direkt aynen. İntegral içinde yazarsak psi'nin eşleniği çarpı A işlemcisi çarpı psi d küp r 3 boyutlu uzay ortamında yapıyoruz. Bunu buna eşitliyoruz. Eşittir psi'nin eşleniği çarpı A öz değerimizin kendisi çarpı psi'nin kendisi. Bu da d küp r olur. R olur. D küp r ne ya? Neyse fark etmiyor. Benim okuyuşlarıma takılmayın. Burada gerçel sayılar sabittir.
Sabitler her zaman integral dışına çıkarılabilir. Biz burada bunu uygulayacağız. Bu sabiti integral dışına çıkarırsak a çarpı integral içerisinde psi'nin eşleniği çarpı psi d küp r r'yi elde etmiş oluruz. Şimdi bu köşede dursun. Bir de ikincisini yapalım. Bunu bununla çarpıyoruz ve integral içinde yazıyoruz. Psi çarpı a'nın eşleniği çarpı a işlemcisinin eşleniği çarpı psi'nin eşleniği d küp r eşittir. Yine şurayı da aynısını yapıyorum. İntegral içerisinde psi çarpı a'nın eşleniği a özdeğer fonksiyonumuzun eşleniği çarpı psi öz fonksiyonumuzun eşleniği. Yine burada da bu a eşlenik de sabittir. Gerçel ve sabittir. Bunu da integral dışına alırsak şuraya yazalım onu da, a eşittir a'nın eşleniği çarpı psi'nin eşleniği çarpı psi. Şurada şey vardı, d küp r vardı. Burada da d küp r olur. Bu eşitlikleri bulduk. Bunları taraf tarafa çıkarırsak, yani bütünden bundan bunu, bundan da bunu çıkarırsak neyi bulmuş oluruz? Onu göstereceğiz. İntegral içerisinde yazarsak psi'nin eşleniği çarpı a'nın a işlemcisi çarpı psi dalga fonksiyonu d küp r eksi tekrar integral içerisinde şuraya yazıyoruz. Yani bundan bunu, şundan da bunu çıkaracağız. Psi'nin kendisi çarpı şuraya yazıyorum. A işlemcisinin eşleniği çarpı psi fonksiyonumuzun eşleniği d küp r. Burada ne yapmış olduk? Bundan bunu çıkarırsak ne kalır geriye? Burasıyla burası aynı, fark ettiyseniz. O zaman bunu şöyle yazabilir miyiz? Hatta ayrı ayrı yazayım daha net gözüksün. A çarpı psi eşlenik çarpı psi d küp r eksi a'nın eşleniği çarpı integral içerisinde psi eşlenik çarpı psi d küp r. Bunu da özelleştirirsek, yani parantez içerisinde yaparsak a eksi a'nın eşleniği çarpı integral içerisinde psi'nin kendisi çarpı psi d küp r. Normalize fonksiyonumuzu aslında burada şey almış olduk. Parantez içerisine almış olduk. A işlemcisi neydi? Hermityen bir işlemci olduğu için sol taraftaki iki integral sıfır olur. Pardon, birbirine eşit olur. Niye eşit olur? Nerede göstermiştik biz onu?
Şurada, şurası. Bakayım, evet. Burada tanımladık ya. Eşleniğinin eşleniği kendisine eşittir diye. Burada tamamen bu kendisine eşit bir durumda. Bunlar ikisi birbirine ayrı ayrı eşit olduğu için buranın sonucu bize 0 veriyor. 0 verdiği için de denklemimiz şu duruma alıyor. Şöyle göstereyim, bu duruma alıyor. Burasının ne olduğunu biliyorsunuz. Normalize fonksiyon ne dediğimde siz ne anlayacaksınız? Hani şöyle yapmıştık ya. Bunu ikisinin birbirine eşitse sonucunun 1 olduğunu söyleyeyim. Bu nasıl oluyor demiştik. İntegral içerisinde f r'nin eşleniği çarpı f r, o da d küp r demiştik. Bunu da şeye eşit demiştik. Mutlak karesi içerisinde f r'nin mutlak karesi içinde d küp r, o da eşittir 1 demiştik. Burası 1 oluyor şu integralin olduğu yer. Bu 1 ise o zaman a eksi a'nın eşleniği eşittir 0 olur. Sözel olarak bir yer atlamayayım. Burada da a'nın kendisi, a'nın öz eşleniği, a öz değerimiz a'nın eşlenikli olan öz değerine eşittir. Bu eşitliği sağladıkları için a bir gerçel sayı ile sağlanır. Yani bu eşitliği sağlayabilmesi için gerçel bir sayıyla sağlanabilmesi gerektiğini söylüyoruz. Gerçel olmaları için bunların birbirine eşit olması gerektiğini söylüyor. Ve bu işlemci Hermityen işlemcilerin öz değerlerinin gerçel olduğunu gösterir. Bunun diğer bir çözümü de var. Dirac notasyon gösterimini. O çok basit aslında da anlaması biraz zor. Hatta şurada şunu kullanıyoruz. Bildiğim bunu kullanıyoruz yani burada. Hatta onun da çözümünü göstereyim. Tamam, bu işlemi Dirac notasyonuyla gösterecek olursak Dirac notasyonuyla gösterelim. Bunlar daha basit aslında. Bunların biraz mantığını çözsek şey olur. Hatta şöyle bir şey yapmıştık. F çarpı A çarpı F dediğimizde bunu integral içerisinde nasıl yapmıştık? Birincinin eşleniği çarpı A işlemcisi çarpı ikincinin kendisi demiştik. Bunu da yine integralini alıyorduk. İşte bu işlemciyi bu fonksiyona uygulayıp çıkan sonuçta da eşleniğini çarpınca türevini alıp integraline çarparsak istediğimiz sonucu buluyorduk. Aslında tamamen mantık buradan geliyor. Aslında bu şekilde de gidebiliriz. Psi öz fonksiyonlarımızı psi seçtiğimiz için psi'den gidelim biz. Tamam mı? Psi n Çarpı A işlemcisi psi m. Bunun açılımını şurada ne olarak göstermiştik? Eşleniği olarak. A bir Hermityen işlemcisi bu arada. Transpoz değil de haç gösterimi var. Hermityen işlemci olduğu için bunun açılımını yaparsak şu şekilde olacak arkadaşlar. Psi n çarpı psi n, yani bunun eşleniği çarpı normal şekilde açmış olursak A işlemcisi çarpı psi m, burada transpoz var. Aslında Hermityen işlemcide transpozu gördüğümüz anda direkt bütünden eşleniğine yapıştırıyoruz. Yani bunun dışına bir eşlenik atıyoruz. Bunun da sonucunun neye eşit olduğunu söylüyor. Aslında transpozu yazmaya çalışıyoruz biz. Transpozlu durumunu. Yer değiştirme, sıra değiştirme bağıntısı oluşuyor burada. Bunun eşleniği bu sefer buraya geliyor. Psi m çarpı, niye? Çünkü burada gördünüz mü? A işlemcisini G fonksiyonu uyguluyor. Sonra F'in ketini alıyor. Biz de aynısını yapacağız. Bu F'ti ya burada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Daha gözüküyormuş. Ha, şurası gözükmüyormuş. Ha. Aslında şurayı uyguluyoruz biz burada. Burada şu psi m ya, A işlemcisini G fonksiyonunu uygulayıp F ketini alıyoruz ya. Aslında burada F dediğimiz şey psi n'di. Psi n'i en sağa alacağız. Psi m'i de en sola alacağız. A işlemcisinin Hermityen olduğunu gösteriyoruz burada. Haç gösterimi bu. Burada da psi n diyoruz. Bunu sonucunda da ayrı ayrı yazılımı vardı. Bir ona bakayım. Evet, psi m değerinde yazacağız bunu. A işlemcisinin psi m'e uyguladığımızda çıkan bir, pardon, eşit koymadım. A m, yani şunun öz değeri olarak alıyoruz. Psi m'in ketine eş, ket mi? Evet, ketine eşit oluyor. Burada da ne oluyor? Bu AM aslında hem kendisi hem de eşleninin çarpımına eşittir. Bundan dolayı. Bunu da yazacak olursak AM eksi AM eşleniği eşittir psi n çarpı psi m'in kendisi 0. Bunun ne olduğunu size yazdım ben. Bu. Yani bunun diğer bir açılımı da şudur. İntegral içerisinde psi n çarpı psi m d küp r, o da eşittir psi'nin bütünden kendisi, yani nm yazalım şöyle integral içerisinde mutlak karesi d küp r demekti. Bunun da sonucunun genellikle 1'e eşit olduğunu söylemiştim. Burasının sonucunun 1 olduğunu biliyoruz. Hatta 0 da çıkabilir sonucu. Nasıl mı? Psi nm yazdık ya, bu direkt notasyon gösteriminde nm yazarsak, burayı açarsak n eşittir m olursa 1, n eşit değildir m olursa 0. Aslında burada bu ikisi birbirine eşit.
Hermityenlikten dolayı. Şurasının sonucu da şey çıkıyor. A m eksi A eşlenik m eşittir 0. A m eşittir. A m özdeğeri aslında eşittir. A m'in özdeğerli eşleniğinin özdeğerine eşit olduğunu ve bu da bize gerçelliğin gerçel olduğunu söylüyordur. Ah, azıcık uzun sürdü. Bu video bir tane daha soruya bakayım. Yazıp yazmayacağıma bakacağım. Şimdi arkadaşlar bir önceki şeyde özdeğerlerin gerçel olduğunu gösterdik. Gerçel olması için iki farklı özdeğerin, yani hem eşlerinin hem kendisine birbirine eşit olduğunu söyledik. Burada diyor ki Hermityen işlemcilerin öz fonksiyonunun birbirine dik olduğunu gösterin diyor. Aslında buradaki dediği şey, biz demin bulduk ya, A eşlenikle A'nın kendisiyle A öz değerin eşleniğinin kendisine eşit olduğunu bulduk. Burada biz gerçel olduğunu söyledik. Bunu bulduğumuzda öz fonksiyonlarımız bizim ne olmuştu? Direkt notasyon gösteriminde yazıyorum. Bunun sonucunun 1'e eşit olduğunu söylüyor. Buna ne diyorduk biz? Normalizasyon diyorduk. Peki bize ne olduğunu söylüyor? Dik olduğunu. İki fonksiyon birbirine dik olması için integral sonuçlarının sıfır çıkması lazım. Sıfır çıkmasının sebebi nasıl olur? Yani bunların sıfıra eşit olabilmesi için geçerli. Biz buna ne diyorduk? Ortogonal diyorduk. Ortogonal. Ortogonal diyorduk. Ortogonal olması için de bunun buna eşit olmaması gerekiyor. Yani özdeğerlerin birbirine eşit olmaması gerekiyor. Şimdi bir A işlemcisini alalım. İki farklı özdeğerle yapacağız. Biz buna A1 diyelim. Buna da A2 diyelim. Tamam mı? A işlemcisinin psi 1 fonksiyonuyla A1 özdeğerli öz fonksiyonuyla çarpımının eşit olduğunu söyleyelim. Bir de aynı şekilde A işlemcisinin aynı işlemci üzerinde yapacağız. Psi 2'nin A2 özdeğerli psi 2 öz fonksiyonuna çarpımına eşit olduğunu gösteriyoruz. Bir önceki mantıkta yaptığımızın aynısını yapacağız. Burayı bunun eşleniğiyle, yani buradaki öz fonksiyonun eşleniğiyle çarpacağız. Burayı psi'nin psi 2'nin eşleniğiyle çarpıyoruz hemen. Çarpalım. A işlemcisi ve çarpıp integralini alalım. Direkt sonuçlara gidelim biz. Tamam mı? Aynı şekilde tek tek uzun uzun yazmayalım. Uğraştıracak çünkü. Psi 2'nin çarpımı, yani bunu sırayla hem burayla hem burayla çarpıyorum. Psi 2 çarpı A'nın eşleniği çarpı psi 1 d küp R, o da eşittir. A1 bizim sabitimiz olduğu için bunu direkt dışarı alıyorduk. İntegral dışına çarpı İntegral içerisinde psi 2'nin eşleniği çarpı psi 1'in kendisi d küp r. Hermityen işlemcilerin tanımına göre özdeğerler gerçel olduğu için diyor. Yani bu özdeğerler gerçel olduğu için ikincisinin de eşleniği şeklinde yazmamız lazım. Bunun açılımını devam ettirmem gerekiyor. Psi 1 çarpı, yani şurasının hemen bakıyorum arkadaşlar. Açılımını yapmamız lazım. Eşittir diyelim buradan. Bunun buna eşitliğini göstereceğim. Psi 1 çarpı A işlemcisi çarpı psi 2'nin eşleniği d küp R. Hermityen işlemcilerin tanımına göre özdeğerler gerçel olduğu için bunu bu sıra değiştiriyoruz. Neredeydi o kağıdımız? Ha. Biz burada, burası mıydı ya? Evet, burası. Burada psi n m yazdık, sonra m n yazdık ya. Hermityen işlemcisi olduğu için öndeki öz fonksiyonu bir geriye alıyoruz. Arkasındaki öz fonksiyonu A işlemcisinin önüne atıyoruz. Burada da bunu uyguluyoruz. Psi 2'yi A işlemcisine psi 1'i değil psi 2'yi uygulayıp psi 1 ile çarptığımız sonucu düşünüyoruz. Bu buna eşit oluyor. Bunun da açılımını yazacak olursak, bunun kendi açılımını da yazacak olursak psi 1 çarpı A'nın eşleniği çarpı psi 2'nin eşleniği d küp R. Yani ben bunu niye tekrar yazdım ya? Pardon arkadaşlar. Şeyi yazmam lazım. Diğer eşitliği yazmam lazımdı. A2'nin eşleniği, A2'nin eşleniği, pardon, A2'nin eşleniği. Çünkü bunun ne demiştik biz? Hermityen tanımına göre eşleniğini alıyoruz. Bütün hepsinin eşleniğini aldık. <clears throat> Psi 1 çarpı psi 2'nin eşleniği çarpı d küp R. Biz bunun normal koşullarda ne demiştik? Bunun buna eşit olduğunu vurgulamıştık. A2 çarpı psi 1 çarpı psi 2'nin eşleniği d küp R. Aslında burada bir önceki bulduğumuz şeyi bulduk. Tamam mı? Bunun buna eşit olduğunu söyledik. Ve burada da bununla bu buna eşit olduğu için bunun yerine bunu yazacağız. Yazarsak şöyle bir şey elde edeceğiz. Şununla bunu dengeleyeceğiz. A1 ile A2'yi dengelemeye çalışıyoruz. Psi 2'nin eşleniği çarpı psi 1 d küp R. O da eşittir A2 çarpı psi 1'in eşleniği çarpı psi 2. Hayır, psi 1'in kendisi çarpı psi 2'nin eşleniği d küp R bulmuş oluyoruz. Bakayım atladım bir yer var mı? Heh, yok. Buranın aynısını nerede bulduk biz?
Buranın aynısını burada bulduk. Şurada. Daha burası. Burada bulduk. Bunu da tekrar aynı parantez, yani integraller aynı olduğu için parantez içerisine alırsak A1 eksi A2 çarpı integral içerisinde psi 1 çarpı psi 2'nin eşleniği d küp r. Neredeydi o? Ne? Bak aynısını bulduk, gördün mü? Eşlenik önce yazılmış sonra yazılmış fark etmiyor. Bir işlem olmadığı için etkisi yok yani. Sıra değiştirme özelliği vardır fonksiyonların kendi aralarında. Bunun aynısını bulduk. Biz bunun sonucunun ne eşit olduğunu görmüştük? Sıfıra. Çünkü bunu buraya atıyoruz. Burası sıfır kalıyor. Peki sıfır kaldığında gerçel olduğunu gösterebilmek için ne yapmıştık? A1 eşittir A2 ise burası 1 olur demiştik. Normalizasyon şartını sağlar. Bunlar da gerçel olur demiştik. Ama biz bunun gerçel değil fonksiyonların birbirine dik olduğunu göstermek istiyoruz. O zaman A1 eşit değildir A2 yapacağız. Tam zıttını yapıyoruz. Ve buranın psi 1 çarpı psi 2'nin eşleniği d küp R 1 değil 0'a eşit olacak doğrudan otomatikman. Burası normalizasyon koşulunda 1 olarak kabul edersek A1 A2 eşit olur. Burada bunun A1 ve A2'nin gerçel olduğunu kanıtlamış oluruz. Yok, biz gerçel olmasını değil fonksiyonların birbirine dik olduğunu göstermek istiyoruz diyorsanız da A1 ile A2'nin birbirine eşit olmadığını söyleyeceksiniz. Yani burasının farklı bir değer alması gerekiyor. Farklı bir değer aldığı için de bu sonucun sıfıra eşit olması için integral içerisinde sıfır olması gerekiyor. Ve sıfır olması durumu da psi 1 ile psi 2'nin birbirine dik olduğunu kanıtını gösterir. Bu da burada biter. Ah!